Ben dayanamayacağımı söylüyorum. Burada kalmış sekiz gün, bana on gün diyorsun. İki gün daha dayanamam.
Bu kesin beni çöp gibi valizlerle birlikte bırakacak ve kapıdan direkt dönüp gidecek.
Şey mi bekliyorsun? Arabadan ineceğiz, valizleri ineceğiz. Arabada oturacağım. Bagajı açacaksın, valizini alacaksın, kapatıyorsun. Vın. Geri Ankara yolcusu. Hatta annemle gideriz bir de Bursa'da bir İskender yeriz. Annem tereyağı da yemiyor, tereyağsızından yeriz anama. Tamam mı? Sen kalacaksın orada. Biz Ankara'ya geri döneceğiz.
Dur niye bu kadar az yapılıyor? Sen de.
Söyle. Sanki böyle yıllardır Nuri git Nuri git diyor ya, onun hıncını alıyor.
Lan geri tepti, ben böyle düşünmemiştim ya.
Hıncını alıyor gibi senden, ne dersin?
Allah dualarını kabul etti çocuğun. Dedi ki al sana abisizlik. Ama ekstra olarak evinden de uzaksın. Duayı doğru edeceksin.
Ben çift evim olur falan sanmıştım.
Du duayı doğru edeceksin aslan parçası. Şimdi olayı söylüyorum bak.
Kesinlikle.
Hazır mısın?
Az uzak dur.
Gel bak gel.
Dokunma bana.
Göstereceğim. Bir şey yapmayacağım.
Ne?
Bir şey yapmayacağım gel. Dön. Böyle ya. Şu an buradasın.
Hmm.
Bir dön, bir dön, bir dön.
Tamam uyuma şuna, dokunma tiki var onun, sinir oluyor.
Bir dön. Şimdi de git. Götürü böyle tekmeye vururum yürü. Yama.
İzin veriyor mu?
Neye? Kız manyak mısın?
Bursa'ya da kendi gitmek istiyor. Otobüse sürünmek istiyor.
Söyle. Evet.
Otobüse gitsin. Oylama yapıldı. Şoför şoför tek ben olduğum için kabul edildi.
Alt tarafı totosuna terlik değdi. Hmm.
Tek başına gidiyor otobüste böyle yurda
Söyle, şansını iyice zorlama.
Ya zaten götürdüğünde de bırakacak, oraya fırlatacak beni, geri dönecek.
bile. Valizle böyle gidecek otogardan.
Rezil. Tam götürme lan, otobüsle gideceğim.
Ağla.
Götürme.
Ben folklore baş.
Orada da kaybol.
Ben folklore başlıyorum oğlum.
Niye?
Düğünlere bin T L oynamaya gidiyorum git.
Folklor mu oynayacağım?
Hayır.
Sen mi?
O üç öğrendiğim üç oyunu düğünlerde oynayacağım. Parayla artık.
Evet arkadaşlar, <laughs> düğünlerde Nuri'yi görebilirsiniz.
Neydi bu fikir bir anda esti sana?
Fikir esmedi.
Hayat sürprizlerle doludur.
Fikir esmedi.
Ne?
Teklif geldi ve gidiyorum.
Ciddi misin?
Tabii.
Şaka yapıyorum lan. Harbi mi? Ha sen o, direkt o gruba katılacaksın, öğrenmeyi geçtin.
Evet. Hayır.
Ne o zaman?
Yo onlara değil. Kendi grubumuzu yapacağız biz.
Çok iyi.
Hı hı.
Her şeyin bir başlangıcı vardır.
Sen de makarnaya git o yurtta, tamam mı? Tencereden, tencerede değil.
Makarna yiyemem lan, yapamam.
Git kettle'da, kettle'da
Bir hafta
<laughs> Yurt
makarna yap.
sonra ikinizi de merak ediyorum.
murt yanar.
Sen ne yapacaksın buna sataşmadan? Sen ne yapacaksın abin olmadan?
Hiç sorma sabah, hiç sorma sabah köründe kalkıp Bursa'ya gideceğim. Kim uğraşacak ya?
Koyacağım yok ama.
Neyse gideyim aşağıdan çorabımı alayım.
Söyle, sepetimi getir. Söyle, havlumu getir. Acaba şimdi kimden isteyecek? Gofretten mi?
Basit matematik. Karşı odaya eşyalarımı yerleştiririm. İki katlı oda.
O kapıyı kilitler de giderim.
Çamaşır makinesini karşı odaya yerleştiremezsin.
O kapıyı kilitler de... Odama ne kediyi ne de bunu. Kabul etmiyorum. Bir de diyor ki utanmadan sen gidince oraya kediye vereceğiz.
Evet.
Hayır.
Ah.
Evet.
Korkma korkma, odanı falan vermeyeceğim.
Bir de evet desene, bir daha gelmeyin buraya.
De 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 de.
Yok öyle bir şey.
Lan sus! Rezil ya, ben bunu sevmiyorum.
Oraya var ya kediye yukarıya oyuncakların hepsini yatağa koyacağım, orada yatsın.
Hiç öyle bir şey yapmayacaksın Nuri.
Milleti şöyle satıyoruz.
Koca evde Süheyla'nın odasına mı kaldın? Süheyla vallahi ya yıllardır yaptığın şeyler tersine döndü ya.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Ne oldu? Odanı kuşa vereceğim diyordum. Ben senin odana özellik... Aa doğru bak, o orada duruyor ya, gideceğim. Yatağına bilgisayarına sıçsın. Görürsün sen. Ha! Ha!
Bilgisayarı da götüremiyorum.
Hayat çok güzel yahu.
Kimse beni evde istemiyor. Yam yam ailesi gibiyiz.
Tişörtü senden saklamak için göbeğine sakladığına inanamıyorum.
Bana ne büyük olan o.
Çok özleyeceksin abinle didişmeyi.
Ben özlemeyeceğim.
Sen çok özleyeceksin Süheyla'dan istediğin şeyleri yemektir, aşağıdan çamaşırdır.
Onlar Süheyla'dan özlediğim şeyler değil. Ben yan...
Senin ayakçılığını kim yapacak?
Heh ben. Süheyla'yı değil, ayakçılığı özleyeceğim. <laughs> Neler oluyor hayatta? Rüya gerçek olsa.
<laughs> Ses çok kötü.
<laughs> Ya ne kadar iğrenç bir insansın sen ya.
Kıskandınız mı?
Ne yine?
Şarkı söylememi ha?
Bu niye bu kadar enerjik değil?
Sen bu evde değilsin. Artık kendi git buradan.
Çok mutlu, kesin bir işi var şu an. <laughs>
Yok benim gideceğim tarih yaklaşıyor, o yüzden her gün gün sayıyor manyak. Ben saymıyorum, o sayıyor. İki gün önce gelmiş bana, normalde sarılmaz gelmiş yok gel sarılalım sen ne zaman gidiyorsun dedi bana.
Tamam işte özlüyor seni şimdiden daha.
Ne zaman gidiyorsun dedi. Özlüyor ne demek?
Sakin, sakin, relax, relax.
Lan!
Siz ne biçim abi kardeşsiniz?
Fırlatacağım şunu.
Ne zaman gidiyorsun?
Ne?
Ne zaman gidiyorsun?
Bilmiyorum, ayın kaçı bugün?
yirmi sekiz gün sonra yoksun. sekizinci gün evde değilsin.
Sekizinci günde yokum, o gün yola çıkıyoruz çünkü o gece.
Belki yedisinden bile çıkabilirim çok inat edersem. Sokakta yatarsın.
Sen ona bakma kızım.
Yurdumun bahçesinde bir tane bank, onda uyurum herhalde.
Sen ona bakma derken ben götüreceğim biliyorsun değil mi?
Çardak var.
Evet, ben de geleceğim.
Ee?
Ya kızımı niye sokakta bırakayım?
Sen gelip Allah'ını seversen gelip ne yapacaksın ki?
Ne demek gelip ne yapacaksın ki ya?
Bak oturacaksın yan koltuğa.
Ne yapayım Nuri? Durmadan çenemi çalayım, o zaman da kızarsın çok konuşuyorsun anne diye.
Nu, he, Nuri'yi sevmiyorum pozu.
<laughs>
Sen cam, burayı cam düşün, camdan dışarı izleyeceksin.
Ben e, yolda konuşmayı sevmiyorum. Sağa sola bakmayı seviyorum.
Evet biliyoruz.
Niye benden bu kadar şikayetçisiniz ya?
Tuhaf.
İnsan az konuşuyor diye annesinden şikayetçi olur mu?
Neyse neyse boş, boş ver boş ver, kafamız rahat.
Şey de yapalım kedi.
Ben gidince bu evde çıt çıkmayacağını biliyorsunuz değil mi?
Kediyi de götürek mi?
Biliyorum.
Kedi de buna el sallasın, bir daha gelmesin.
Kedini de orada bırakak Nuri.
Yok.
Bakmam. Sokakta dilensin.
E ben bakarım gelirim.
Bence de önüne bir mendil serelim. Dilensin gofret.
Hayır ben, ben bakarım kedime getiririm de.
Aynen.
Sana bakamam.
Kedin de bir seni istiyordu zaten.
Sana bakamam.
Hmm. Yusuf hoş geldin halam.
Hoş buldum hala, nasılsın?
Şükürler olsun iyiyim. Sen nasılsın?
İyi ben de şükür. Bu annemin gözünü almaya geldim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Süheyla yeni uyandı arkadaşlar.
Sinirlen. Yeni uyanmadım. Uyuyordum. Bu aradı beni.
Yeni uyandın işte.
He.
Sonuç olarak yeni uyandın.
Elimi tersindesin, sus. Sus, sinirimi yapacağım
Yusuf'u çoğunuz tanıyorsunuzdur zaten. Yeğenim.
Ben tanımıyorum.
<laughs> Bunlar iki kuzen birbirlerini böyle azarlayarak severler.
Oğlum bir şey soracağım. Sen parfümle mi duş alıyorsun? Ben anlamıyorum seni.
Hayır.
Genzin bir anda oldu.
<laughs> Aynısını abisine de yapıyor. Yusuf da üniversite öğrencisi, yakında gidiyor.
Aynen ben de Niğde'de okuyorum.
Süheyla ile aynı anda gidiyorlar. Farklı illerde tabii ki.
Tüh.
Ha, de söylen daha iki senesi var herhalde.
Tüh.
Videonun başında, videonun başında Nurettin Süheyla'yı gönderme dansları yapıyordu. Videoyu izlersen görürsün Yusuf. Sen yani
Bakarım.
hep yıllarca Süheyla abisi gitsin, abisi gitsin derken ters tepti. Süheyla <laughs>
Oğlum
Söylen gidiyor.
gidiyor.
bilgisayar kalıyor lan.
<laughs> Bir laptop aldık ya.
Bilgisayarım bana kalıyor derken <laughs> kendi bilgisayarını da götüremiyor.
Bilgisayarım sana kalıyor.
Ben ne yapayım senin bilgisayarını?
Ben seninkini alacağım çünkü.
Ben bilgisayarımı vermeyeceğim.
Ok. Benim bilgisayar aldım.
Yapacak bir şey yok.
Vermeli miyim Yusuf?
Ver ya baksın gidince. Akşam kimle C S oynuyoruz?
Gelmiyor mu? Kendi kendine oyna.
Gelme. Gelme.
Ee,
Dün de gelmedi.
Aradım <laughs> duşta.
<laughs> Üç kere aradım.
Duymuyorum. Güzel. Ben telefon açma huyum yok güzel kardeşim. Arama beni.
Mesajlara bak.
<laughs> Attın mı?
Evet.
Çok güzel.
şimdi şey, Süheyla da aynı abisiyle geçindiği şekilde geçiniyor genelde kuzenleriyle. Büyüğü küçüğü fark etmiyor.
Öyle.
Bir tane Ali abisi var. En iyi geçindiği kuzeni o. Birbirlerine lafları havada böyle atıyorlar. Ama çok seviyorlar birbirlerini.
Her abime laf ettirmem.
Evet.
Sana edebilirler.
Ali abisine.
Yamuk saçlı.
Hepsine. Ne var saçımda ya?
Yamuk oğlum.
Ama seninkinden düzgün.
Uyandım. Uyandım.
Olabilir. Ben de uyandım direkt Ankara'ya geldim sabah köründe.
Bana ne gelmeye. <laughs> Ben dedim geldi. Allah Allah. Of.
İyi misin?
Harikayım.
Ayılabildin mi?
Hmm.
Yusuf'u geldiğine geleceğine pişman ettin çocuğu.
Ben dedim geldi. Bana ne gelmeseydi.
Seni gören de, aslında seni demeyeyim de sizi gören de iki düşmanmış gibi birbirini böyle satışıyorlar. Sanki ikisi hiç anlaşamıyormuş gibi zanneder.
Öyleyiz.
Değişik bir anlaşma şekli.
Benden dolayı o. İnsanlardan değil.
Süheyla'nın tavrından şey görünüyor ama anlaşıyor.
Yapımından.
Herkesle kolayca anlaşabiliyor aslında. Biraz sert mizaçlı. Gofret kapı açık gelsene, niye ağlıyorsun orada?
Salak o salak, boş ver.
İşte herkes Gofret'e yaptığın gibi yapıyorsun.
Değil mi? Kapı açık, eşek kadar kapı açık. Yolu da biliyor. Her gün de biz yokken burada yatıyor. Gelemez mi bağırmak yerine?
Gelebilir ama demek ki fark etmedi kapıyı.
Ee? Hayır, salak sadece. Uygulu.
Gofret!
Burada da değil bu arada. Nerede ağladığını bilmiyorum.
Ağladı ve gitti. Geliyordur o şimdi. Gofret!
Beni bu kadar kibar çağırmıyorsun ya.
Paşa tamam oğluşum, paşam buradayım.
Beni bu kadar kibar çağırmıyorsun. Sekiz güne falan gidiyorum. Bugün ayın kaçı?
Tamam artık anladık. Hepimiz bunu anladık.
Yedi gün kaldı.
Her geçen günü saymayı bırak. Artık gitme şeyinden çık, psikolojisinden. İster istemez her şeye alışacaksın. Gelecek.
Doğru, bir anda askere alınmış gibi götüreceğim değil mi? Unutayım da.
Paşa! Sakin. Biri içeriden miyavlar, biri bağırır, biri buradan e, hayatı şey, dram şeyine dönüştü. Son, son günler geldi ya, son bir hafta artık çekilmiyor.
Çekemiyorsan şimdi gönder. Sokakta yatayım. Hain kadın. Sen bir kesin beni özlemeyeceksin var ya. Sen kesin beni özlemeyeceksin.
Ay konuştuğum her şey başıma dert olarak <laughs> geri dönüyor.
Sen beni özlemeyeceksin, ben biliyorum.
Hiç konuşmasam mı? Bende bir sorun mu var acaba? Gofret buradayım.
Alacağım camdan aşağı atacağım.
Dün, dün abin diyor ki ikizin nerede? Gofret artık bana yapışık yaşadığı için ikizin nerede?
He ben bakıyorum salonda gofret yoksa girmiyorum salona. Aynadan bakıyorum da.
Gofret!
Bırak oğlunu uyandırsın da oğlum kedisinin ne kadar şey olduğunu öğrensin.
Nerede ağlıyor?
Ortada.
Bizi bulamıyor mu? Normalde sesi ayırt.
Sen kapıyı kapattın mutfağın.
Kapattın mı? Ay çocuğum yazık. Ben de diyorum niye ağlıyor kediye.
Ben de çocuğa salak dedim.
Oy oğlum. Kurban olurum sana. Geçemedin mi annem? Paşa da onu mu haber veriyordu cak cak?
Ya çık şuradan çık ya.
Bunlar ne kadar akıllılar ya.
Gofret mi? Gofret mi? Gofret mi?
Oy benim pamuk çocuğum, pamuk oğluşum. Geçemedin mi annem sen? Boncuk gözlüm.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Hatırlayanlar gofreti yeni aldığımız yıllarda hmm, ilk yani yaşını almadan, yani gofret anne sütünden erken kesildiği için Hazır mamaya başlandığı için, bağışıklığı düştüğü için e, ensesinde mantar çıkmıştı. Ortalama sekiz ay kadar bir mantar tedavisi uygulamıştık Gofret'e. Mantar banyoları, e, mantar kremleri, değil mi? Mantar ilaçları. sekiz ayın sonunda mantar geçti. Ayaklarında, ensesinde bayağı bir tüy dökülmesi oldu. Bayağı uzun sürdü. Her yer tüy oluyordu. Biz şey yapıyorduk, bize de geçer mi acaba diye. Öpemiyorduk bile doğru düzgün.
Bu akşam bir şey değil.
Kısacası zorlu bir süreçten geçtik. Hatta Nuri e, Gofret'le birlikte banyo yapmıştı hatırlayanlar.
Nuri kendi psikolojisiyle birlikte.
Evet, e, iki üç ay öncesinde Gofret'in mantarı tekrarladı. iki yıl sonrasında, iki üç yıl sonrasında tekrarladı. Biz korktuk, dedik ki yine aynı süreç başlayacak. Ama ilginç bir şekilde komşumun, komşumun bulduğu bir mantar, ne diyeyim, damlası, bir tür sıvı, ilaç sadece üç defa sürdük.
İlaç.
üç defa sürdüm, hemen iyileşti ve tüyleri yeniden çıktı, kapandı gitti. O köpeği için araştırırken araştırırken bulmuş. Bana da çok az bir şey verdi, ondan kullandım. İsmini öğreneyim, sizlere de bilgi vereceğim bu konu hakkında. Hani yine de siz bilirsiniz, hani hayvanlarınızda böyle şeyler yaşayanlar var mı, kullanır mı orasını bilmiyorum. Ama ismini öğrenirsem sizlere de söyleyeceğim. Ben sadece ondan az bir şey istedim ve sadece üç defa sürdüm. üç defa sürmeme rağmen tertemiz etti. Tüyleri de gayet güzel çıktı. Yine o mantar ilaçları, kremleri, banyolarına gerek kalmadan
Tezgah çıktı. Tezgah çıktı.
iyileşti. Tezgaha çıkmayan kedinin huyu mu bozuldu? Tamam paşa, sakin. Gofret, ne yapıyorsun orada? Çabuk in aşağıya. Yasak tezgah. Tamam oğlum, teşekkür ederim söylediğin için.
Ve sen genelde diyorsun ki paşanın üstünü kapat Süheyla. Sonra önce kedine eğit.
Kedim zaten eğitimli ama tezgaha normalde hiç çıkmıyor, sadece pencere için.
Eğitimli falan değil.
Normalde diğer pencereleri açıyoruz, önüne çıkıyor ya. Buranın da serbest olduğunu düşündüğü için çıkıyor. Yoksa sen gördün mü Gofret'i masaya çıkıp bir şeye, tezgaha çıkıp bir şeye ağzını burnunu sürdüğünü?
Sen gece biz yokken hayvan ne yapıyor sanıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ya git oradan ya.
Tezgahta her şeyi bırakıyorum ve hiçbir şey yapmıyor.
Çünkü yemiyor. Çünkü dağıtma huyu yok. Sadece koklayıp belki de yalayıp bırakıyor. Ve biz yaladıklarını yiyoruz.
Hayır ya, ben ağız açık bir şey bırakmıyorum.
Ya buradaki meyveyi yalıyordur o zaman, ne diyeyim.
Kedi niye yalasın meyveyi? Neyse ar-
Kedine sor. Kedine sor. Bana niye soruyorsun? Nerede o?
gitti.
Bu arada gofret ne zaman tezgaha çıksa paşa bağırıyor, haber veriyor arkadaşlar.
Tüh.
Paşa bu evde olan her şeyi her <laughs> ispiyonluyor. Diyelim ki bir yerde ışıklar, elektrik açık kaldı. Mutfaktır, koridordur, ne bileyim paşanın görebildiği bir yer.
Evde yemek de yiyemiyoruz.
Deli gibi bağırıyor.
Bildiri atıyor bildiğin eve.
Evet, birisi mutfağa insin bağırıyor. Her şeyi haber veriyor. Paşa bildiğiniz ne?
Bekçi köpeği gibi.
Evet, öyle bir şey. Resmen öyle bir şey.
En azından yemek yerken rahat bırakamaz mısın? E çünkü gecenin üçünde dördünde yaptığım kendime has Halil İbrahim sofrasını <laughs> insanlara bildirmen hiç hoş değil.
Nasıl bir şey? Des, diyelim ki bu evde birisi diyet yapıyor ve ye- yemek yemesi yasak. Gece diğerlerini uyuttu ve mutfağa girdi. Asla gizli bir şey yiyemez paşa varken.
Geceye de gerek yok. Işık yakabildiğimiz saate geldiğimizden itibaren yapıyor.
Evet, çünkü burayı odası olarak kabul ediyor.
Ben etmiyorum. <laughs> Salonda yaşasın.
Arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bıy.